Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle birlikte beşinci ünitemizin son konusu olan Mesleğimi Seçiyorum konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın P D F hali videonun açıklama kısmında var. Oradan alıp sizler de ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen konumuza başlayalım. Konumuz mesleğimi seçiyorum. Meslek seçimi belki çok önemli bir karar arkadaşlar. Zaten konunun içerisinde ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Lütfen dikkatli dinleyin. Belki de bu dersle birlikte gelecekteki mesleğinizin yavaş yavaş kafanızda şekillenmesini sağlayacağımı umuyorum. Öncelikle meslek nedir? Gelin bakalım. İnsanların geçimlerini sağlamak için sürekli olarak yaptıkları işe biz meslek diyoruz. Biliyorsunuz ki hepimizin ihtiyaçları var. Barınma, beslenme, gıda gibi temel ihtiyaçlarımız var. Bunları karşılayabilmemiz için bizim para kazanıyor olmamız lazım. Dolayısıyla hepimizin yaptığı bir iş vardır. Bizim yaptığımız işlere, karşılığında para kazandığımız şeylere ise meslek diyoruz. Arkadaşlar, meslek seçimi gerçekten hayatımızın en kritik kararlarından bir tanesidir. Nedeni ise şundan dolayı hayatımızın geri kalanını aslında etkileyecek bir karardır. Çünkü şöyle düşünsenize, e, burada işe başladığınızda meslekte belki de otuz yılınızı, kırk yılınızı geçireceksiniz. Bir örnek vermek gerekirse ben iki bin on beş yılında öğretmenliğe başladım. Bu sene öğretmenliğimin dokuzuncu, onuncu senesine girmek üzereyim. Ve benim önümde hala, e, nereden baksanız otuz sene var. Çünkü altmış beş yaş-, altmış beş yaşında emekli olacağım. Şu an otuz iki yaşındayım. otuz üç sene daha öğretmenlik yapacağım. Dolayısıyla hayatınızın çok büyük bir kısmını geçireceğiniz meslek gerçekten çok önemli. Bu yüzden de bizim meslek seçimini doğru şekilde yapmamız gerekiyor. Kendine uygun bir mesleği seçen birey işini severek yapar, mesleğinde başarılı olur ve mutlu bir hayat sürer. Şimdi düşünsenize, ben on yıldır bu işi yapıyorum. otuz sene daha bu işi yapacağım. Eğer mesleğimi sevmezsem bu işi sürdürebilir miyim? Mutlu olabilir miyim? Mümkün değil. O yüzden ben on senedir bu konuyu altılara anlatırken hiç sıkılmadan anlatıyorum. on senedir aynı şeyi anlatıyorum. İşte o yüzden de mesleğinizi severek yapmanız lazım ki, severek yapabileceğiniz bir mesleği seçmeniz lazım ki hayatta mutlu olun ve başarılı olabilin. Şimdi her meslek için gerekli olan bilgi, beceri, kişilik özellikleri birbirlerinden farklıdır. Onun için seçtiğimiz mesleğin bizim özelliklerimize uygun olmasına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir meslek seçiminde öncelikle insan ilgi, istek, yetenek ve kişilik özelliklerine göre seçmelidir. Örnek veriyorum. Kan görünce bayılan birinin doktor olması kolay bir şey midir? Tabii ki hayır, çok zordur. Çünkü işi zaten onunla geçecek. İşi kan görmekle geçeceği için dolayısıyla kan gören birinin doktor olması gerçekten zordur. Bu yüzden buna uygun bir kişilik özelliği olmak zorundadır.
Peki meslek seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Gelin size bunları anlatayım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle seçeceğimiz mesleğin ilgimize, isteğimize ve yeteneklerimize, kişilik ve fiziksel özelliklerimize uygun olması gerekmektedir. Mesela hepiniz sağ taraftaki futbolcuyu biliyorsunuz değil mi? Kızlarımız bile biliyorlardır. Cristiano Ronaldo. Gerçekten bu işe uygun, biçilmiş kaftan diyebiliriz değil mi? Fiziksel özellikleri, atletik yapısı, koşu hızı, e, aksiyon alma becerisi, yetenekleri tam olarak futbolcu olmaya uygun. İşte bizim de meslek seçiminde kendimize uygun mesleği seçmemiz lazım. Mesela ben kendi meslek seçimimi hatırlıyorum. Lise yıllarımda daha gerçekçi düşüncelerim oluşmuştu. Ne yapmıştım? Dedim ki benden ne olur? Sayısal yetenekleri çok güçlü olmayan bir öğrenciydim. Sayısalcı olamayacağım için işte dedim ki mühendis olamam, doktor olamam, onları eliyorum dedim. Sözel yetenekleri güçlü bir öğrenciydim. Yani konuştuğumda karşıdakine konuştuklarımı aktarabilen, onları ikna edebilen bir kabiliyetteydim. Dedim ki hukukçu olabilirim, gazeteci olabilirim, öğretmen olabilirim. Bu tarz meslekler, halkla ilişkiler üzerine bir iş yapabilirim gibi böyle eledim. Bakın, kendi özelliklerinizi bilmek önemli burada. İlgi, istek, yetenek, kişilik özellikleri meslek seçiminin en önemli aşamasıdır. Buraya lütfen dikkat edelim. Yine şuna dikkat etmeliyiz. Yapmayı düşündüğümüz mesleğin gerektirdiği eğitimleri almalıyız. Örnek veriyorum, öğretmenlik yapmak için ne yapman lazım? Eğitim fakültesini bitirmen lazım. Eğitim fakültesinde verilecek eğitimi kaliteli bir şekilde alman gerekiyor. Ya da diyelim ki motor ustası olacaksın. Sanayide o işin eğitimini alarak çıkman lazım. Dolayısıyla eğitim almak meslek seçiminde önemlidir. Yine mesleği iyi tanımamız gerekiyor. Mesleğin gelecekteki durumunu bilmeliyiz. Bizim meslekten beklentilerimiz, mesleğin kazancı, bunlara bakmalıyız. Mesleğin olumlu olumsuz yanları, bunları iyi araştırmalıyız. Mesela bir örnek vermek gerekirse kendi kardeşimden örnek vereceğim. Ben üç kardeşim, ee, en büyük abi benim, abileriyim. iki tane daha kardeşim var. Bir tanesi öğretmen. Tam olarak ona uygun bir meslek. Nereden anlıyorum? Okul öncesi öğretmeni ve bir çocuk gördüğünde o kadar güzel iletişim kuruyor ki demek ki bu meslek benim ortanca kardeşime uygun diyorum. Ama küçük kardeşim polis, İstanbul'da çalışıyor ve diyor ki abi diyor gece gündüz yok, bir anda çağırıyorlar. Tam tatildesin, bir yere gideceksin, pat arıyorlar ki görev çıktı gel. Bakın bu da olumsuz yönleri. Mesleğe yapacağınız mesleğin olumlu olumsuz yönlerini araştırmalısınız. O yüzden bunları da bilerek o meslek seçiminde dikkat etmelisiniz. Yine seçeceğimiz mesleğin severek yapacağımız bir meslek olmasına dikkat etmeliyiz. Çünkü severek yaptığımız işte her zaman başarılı oluruz. Dikkat bölümüne özellikle bakalım. Meslek seçiminde dikkat edeceğimiz en önemli faktör, en önemli faktör, hatta ben burayı sarıyla çizeyim. İlgi, yetenek ve kişiliklerimize uygun olmasıdır. İlgi, yetenek, kişiliklerine uygun meslek seçmiyorsan büyük ihtimalle mutsuz olursun. Başarılı olma ihtimalin de düşük olacaktır.
Gelelim meslek seçiminde yaptığımız bazı hatalara. Ailenin isteğine göre meslek seçmek bizim en büyük hatalarımızdan bir tanesi. Ülke olarak genelde şimdiye kadar hep böyle yaptık. Aile diyor ki oğlum doktor olacak. İlla ki doktor olacak. İyi tamam da olacak da acaba ona uygun mu o meslek? Uygun değilse niye zorlayalım ki? Çünkü mesleği o kişi yapacak. Sen yapmayacaksın. Popüler olduğu için bazı meslekleri tercih etmek. Mesela bizim ülkemizde yine bu hata var. Ne var arkadaşlar? Bizim ülkemizde memur ol. Aman memur ol. Öğretmen, doktor, polis, asker. Ayın on beşinde maaşın yatar. Niye? Tüccar olsa, el becerisi iyi ise, bir dükkan açsa, usta olsa daha fazla para kazanacak. İşte bizim ülkemizde popüler meslek seçmek aslında yanlış hatalardan bir tanesi. Yine yetenek ve becerimize uymayan meslekler seçmek de meslek seçiminde yaptığımız başka hatalardan diyebiliriz. Şimdi sıra sende. Geldim. Ben sana soruyorum. Yorum bölümüne de hepinizi bekliyorum. Gelecekte hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben kendi sürecimi hatırlıyorum. Ortaokul çağlarında sürekli değişiyordu. Genelde bu yıllarda değişir. Çünkü birini görürsünüz, aa bu iş iyiye benziyor, ben bundan olayım dersiniz. Ertesi sene başka birini görürsünüz, şunu olacağım dersiniz. Ben mesela doktor bir tanıdığımız vardı, onu görüyordum, doktor olmak istiyordum. Mühendis olan vardı, onu görüyordum. Aa ertesi sene diyordum ki mühendis olacağım. Amcamı görüyordum, amcam askerdi, asker olacağım diyordum. Her sene değiştiriyordum ama lise çağlarında daha gerçekçi, olgun fikirler oluşuyordu. Olması gerekeni size anlattım ders konusunun içerisinde. Siz buna göre düşünerek hangi mesleği yapmak istediğinizi yorumlarda bana belirtin. Beraber sohbetimizi edelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu konuyu da bitirerek ünitemizi tamamlamış oluyoruz. Hız kesmeden altıncı ünite konularımızla devam edeceğiz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.